Selam millet. Bugün sizlerle üslü sayılarla ilgili pratik çözümler yapacağız. Şimdi bu pratik çözümler böyle saçma sapan çözümler olmayacak. Sınavlarda karşımıza çıkan klasik soruların üzerinden gideceğiz. Mesela öncelikle aralarında çarpma olan ve tabanları aynı olan bir soru. Şimdi bu soruya nasıl yanaşacağız? Şimdi bu soruya yanaşmanın ilk yolu aralarında ne var? Çarpma var. E bizim kuralımız neydi çarpmada? E tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz. E üstlerimiz ne? altı, eksi dört, eksi üç ve artı sekiz. E bunları topladığımızda ne yaptı? altı, dört, iki, on, yedi. Yani cevabımız a üzeri yedi çıkacak. O zaman bu değil, e bu hiç değil, bu da değil. Yani cevap C ya da D'ye indirdik. Şimdi ne yapacağım? Bunun işaretini inceleyeceğiz. İşaretini nasıl inceliyorduk biz? Yani eksi bir sayının çift kuvveti ve dışarıda mı? Dışarıda. O zaman burası artı. Eksi bir sayının çift kuvveti ama içeride. O zaman eksi. Eksi bir sayının tek kuvveti nerede olursa olsun eksi. Eksi bir sayının çift kuvveti ama içeride. O zaman yine eksi. Ne yaptı şu ikisi? Eksi oldu. Bu ikisi ne yaptı? Artı oldu. Artı ile eksinin çarpımı ne yaptı? Eksi olmuş oldu. Yani bizim cevabımız neymiş? C şıkkı olmuş oldu. İsterseniz bir tane daha yapalım şimdi bununla alakalı. Yine baktık. Yani hep A olacak ya da hep iki olacak diye bir şey yok. İkisi de olabilir ama hepsinin tabanları aynı olsun. Ne olduğu önemli değil. Burada da ne? iki, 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 iki. Yine aralarında çarpma var mı? Var. O zaman biz yine üstleri bir halledelim. Üstlerde ne var? Eksi dört, artı on, eksi beş, artı altı. Yani çarpma olduğunda tabanları aynıysa üstleri topluyorduk. Kaç oldu? altı, bir, yedi. Burası iki tabii ki, tabanımız iki olduğu için. O zaman ne oldu? iki üzeri yedi olmuş oldu. iki üzeri yedi ise e bunu attık, e bunu da attık, e bunu da attık. O zaman cevabımız ya B ya D şıkkı. Ne yapacağız? Yine işaret inceleyeceğiz. Eksi bir sayının çift kuvveti ve dışarıda mı? Dışarıda. O zaman bu artı. Eksi bir sayının çift kuvveti içeride eksi. Eksi bir sayının tek kuvveti nerede olursa olsun eksiydi. Çift kuvvet ve dışarıda, buna da artı dedik. E bu ikisi ne yaptı? Artı eksi eksi artı eksi eksi. Eksi ile eksinin çarpımı da ne olmuş oldu? Artı olmuş oldu. Yani cevabımız neymiş? Bolu olmuş oldu. Şimdi gelelim başka bir tarzımıza. Bu tarzımızda da dikkat etmemiz gereken şey ne? Ee, Aralarında toplama işareti var. Toplama işaretinde üç adet sayı var. Aşağıda yine üç adet sayı var. Yani soru adetleri, sayı adetleri aynı. Ve artış azalışları aynı mı? Onlar da aynı. Kaç olmuş? üç, üç. Burası üç, üç. O zaman bunlar da aynıysa üstteki en küçük sayıyı alttaki en küçük sayıya bölüyorsunuz. Alttaki en küçük sayı hangisi? beş. E, bölmede çıkartıyorduk. E, yediden beşi çıkarttığımızda ne kaldı? ikinin karesi. Yani neymiş o da? dört olmuş oldu. Hiç uzun uzun soruyu çözmemizin anlamı yok. Yine baktık yandaki soruya. Aralarında toplama var. Tamam. dört adet var. Tamam. dört adet var. Üstlerindeki artış ya da azalışların farkı kaç? bir, bir, bir. Tamam. Altta da bir, bir, bir. Ne yapıyorduk? Üstteki en küçüğü aldım. sekiz. Alttaki en küçüğü alırken dikkat arkadaşlar. Alttaki en küçük hangisi? Eksi sekiz mi? Eksi on bir mi? Tabii ki eksi on bir. Bölmenin kuralı neydi? Üsttekinin üstünden eksi alttakinin üstünü çıkartıyorduk. Yani bu eksi ne yaptı? Artı olmuş oldu. Yani sekiz artı on birde ne olmuş oldu? üç üzeri on dokuz yapmış oldu. Şimdi böyle üzerinde eksi bir şeyler olan, büyük büyük sayılar olan soruları nasıl yapacağız? Şimdi bu soruları çözerken size tavsiyem şu. Şimdi üstlere bir bakalım. on üzeri eksi dokuz, eksi on, eksi on. Şimdi burada en küçük olan hangisi? Eksi on. O zaman yukarıyı da aşağıyı da on üzeri onla çarpalım. İki tarafı da çarptığım için hiçbir değişiklik olmayacak. Yukarıda ne var? üç çarpı on üzeri eksi dokuz, iki çarpı on üzeri eksi on var. Aşağıda ne var? on üzeri eksi on var. Şimdi bunu çarptığınız zaman on üzeri eksi on ile on üzeri eksi dokuzu çarptığımızdan on üzeri bir kalacak. Yani on. Bir de önünde üç var. O zaman bu otuz. Bununla bunu çarptım. Şimdi bununla diğer ifadeyi çarptığımızda aradaki eksiği koydum. on üzeri on ile eksi on, on üzeri sıfır, e bir. Burası bir oldu. iki önünde, o zaman iki. Aşağısı on üzeri on, on üzeri sıfır oluyor. O da bir. Aşağıya da yazdık. Aa, o zaman cevabımız yirmi sekiz çıkmış oldu. Bak aynısından bir tane daha çözelim. Şimdi baktık. Eksi yirmi üç, eksi yirmi iki, eksi yirmi üç. Hangisi en küçük? Eksi yirmi üç. Tamam. on üzeri eksi yirmi üç. Ben artı yirmi üç ile çarpacağım iki tarafı da. Burayı da burayı da on üzeri yirmi üç ile çarpıyorum. E bu on dört çarpı on üzeri eksi yirmi üç artı iki çarpı on üzeri eksi yirmi iki. Kapattım. Aşağıda ne var? iki çarpı on üzeri eksi yirmi üç var. Şimdi on üzeri yirmi üç eksi yirmi üç yine on üzeri sıfır bir. Bir on dört kaldı. Arada ne var? Artı.
Eksi yirmi iki artı yirmi üç on üzeri bir. Bir de iki var. iki ile on üzeri biri çarptık. on, yirmi gitti. Burası on üzeri yirmi üç eksi yirmi üç yine bir. Burada da iki kaldı. E otuz dört bölü iki de kaç yapmış oldu? on yedi olmuş oldu. Şimdi böyle üstünde x'li sayılı olduğu zaman ne yapıyoruz? Böyle üstünde x'li sayılı ifadeler olduğu zaman arkadaşlar x yerine değer vererek çok kolay çözebilirsiniz. Ama değer verirken şuna dikkat etmeniz lazım. Yani bu işlemin sonucu nedir diye soracak bize. Bir de aşağıyı sıfır yapacak değer vermeyeceksiniz. Şimdi x'e sıfır yazsam. Yazdım, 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 yazdım. Aşağısı sıfır oluyor mu? Olmuyor. Tamam. Ne kaldı yukarıda? üç üzeri üç kaldı. Artı üç üzeri bir kaldı. Eksi üç üzeri iki kaldı. Aa, ne kadar kolay. sıfır verdik. üç üzeri bir kaldı. Eksi üç üzeri sıfır kaldı. E üç üzeri üç kaçtı? yirmi yedi artı üç eksi dokuz. Aşağısı üç eksi bir. otuz, yirmi bir bölü iki çıkmış oldu. Aa, bu kadar. Bir tane daha yapalım hadi. Yine x'li sayılı ifadeler var. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Gene değer verelim. Ne verelim? Ne istiyorsanız verelim. İster dört ver, ister üç ver, ister iki ver, ister yine sıfır ver. Canın ne istiyorsa değer verebiliriz. Ne yazalım? üç mü yazalım? E, üç yazalım. üç yazdığım zaman ne oldu burası? üçten üç çıktı sıfır. Yani iki üzeri sıfır oldu. E üç yazdığım zaman burası ne oldu? iki üzeri dört oldu. üç yazdığım zaman burası ne oldu? iki üzeri üç oldu. üçten iki çıkınca da bir. iki üzeri bir olmuş oldu. Şimdi bakalım ne oluyor? iki üzeri sıfır birdi. ikinin dördü on altı. ikinin üçü sekiz bölü iki. Ha, yirmi dört yirmi beş bölü iki. Ne güzel. Evet, gelelim böyle oranlı sorularımıza. Şimdi bu oranlı sorularda dikkat etmeniz gereken şey şu arkadaşlar. Bunun tabanı iki, bunun tabanı iki. Bu üç, bu üç ise hiç uzun uzun yok oranlıyım, yok o, hiç gerek yok. Direkt x budur. Yani x eşittir ikidir. iki y de üçtür. Ama aynı olacak tabanları ikiye iki, üçe üç ise. E o zaman iki y üç ise ikiye böldüğümüzde y'yi ne bulduk? üç bölü iki. X'in yani ikinin y üç bölü ikiye oranını sormuş. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Çarptığımızda kaç çıktı? dört bölü üç çıkmış oldu. Yandaki soru da aynı. Bak o da beş beş. Aa, burası olmadı. on altıyı tanıyoruz değil mi biz? on altı neydi?
Evet, ikinin dördüydü. altmış dört neydi? O da ikinin altısıydı. Bunu dörtten de yazabiliriz. Problem değil. Şimdi yine baktık. beş, beş, iki, iki. O zaman x direkt buymuş. Kaçmış x? dört. Y'ye bakalım. üç y altıymış. E üç y altı ise y üçe böldüğümde iki. O zaman dört bölü ikiden cevabımız kaç çıkmış oldu? iki çıkmış oldu. Yani aynı oranlar, aynı ifade, aynı tabanları verdiğinde oranlayarak uzun uzun işlem yapmak yerine tabanlar iki tarafta da aynıysa direkt üstteki sayıları alarak çözebilirsiniz. Görüşmek üzere.